Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde muhteşem konumda bütün şehri her noktasından kuş bakışı görebileceğiniz 500 metrekare arsa içerisinde arkamda görmüş olduğunuz havuza ortak mini bir sitenin içerisindeyiz. Burada toplamda 7 adet villamız bulunuyor. Arkamda görmüş olduğunuz manzarada bütün Didim'i kapsıyor. Evet, bu görmüş olduğunuz bahçe bizim evimiz burada yüksekte olduğu için kottan almasından dolayı bir kat fazla tam triplex dediğimiz mülklerden burası. Buradaki bahçe kullanımı tam müstakil olup üst katta da yine en son çıkışta göstereceğimiz bahçede siz değerli dostlarımın kullanımına özeldir. Bu katı misafirler için biraz daha tanzim etmişler gibi düşünün. Toplamda 5 adet yatak odamız var. Burası en küçük yatak odamız ve en güzel özelliklerinden bir tanesi de saunası bulunuyor dairemizin, villamızın. Şu an dışarıda 40 dereceye yakın bir sıcak var. Müthiş bir sauna yalıtım yapmışlar. Evin en sevdiği yeri şu anda sauna arkadaşlar bu arada. Burada da yaz günlerinin güzel vakitlerini bahçe tarafında havuza yakın olmak için geçirmek isterseniz ekstra bir salon daha yapmışlar. Zaten bu bahçeden girdiğimiz alan ikinci salonumuz, ana salonumuz, mutfağımız ayrı olarak yukarıda. Birazdan siz değerli dostlarımıza göstereceğim. Şimdi evimizin ana girişi burası. Buradaki panelden evimize merkezi, yani akıllı sistem dediğimiz giriş ve çıkış olarak tek tuşla bütün sistemleri açıp kapatabileceğiniz bir sistem bulunuyor. Evimizin ilk girişinde ayrı mutfağımız var. Ön taraftaki balkonumuz hem salonumuzdan hem mutfağımızdan çıkılabilir durumdadır. Villamızın girişinde hemen yaya girişi, yan tarafında da araç girişimiz bulunuyor. Arka taraftaki bahçeyi de görmeden geçmek istemiyorum. Aşırı sıcak, biraz hızlandırıyoruz, kusura bakmayın. Burası evimizin ana salonu arkadaşlar. Buradan da yine bütün şehir manzarası, deniz manzarası ve havuzdan hazır bir şekilde günlerinizi geçirebilirsiniz.
Biraz önce girişte gösterdiğim bahçenin haricinde zaten L U şeklinde bu tarafa dönen, buradan da çıkış sağlayabileceğiniz ekstra bir bahçe alanınız var. Buraya da güzel bir bahçe takımı koyup aşağı inmek istemezseniz burada da güzel bir yaz akşamı değerlendirebilirsiniz. Yaşlı misafirlerimiz için buradan giriş yaptığınızda da burada güzel bir yatak odamız bulunuyor. Ve hemen bu katta da bir tane ortak banyo ve tuvaletimiz var. Gayet geniş, şık ve sade. Üst kata çıktığımızda zaten burası en üst kat, ikinci kat olarak geçiyor. 3 tane yatak odamız var. 1, 2 de banyo tuvaletimiz bulunuyor. Bu ortak banyo tuvaletimiz bu kattaki. <coughs> Hemen misafir yatak odamız. İkinci. Ana yatak odamız burası. Ebeveyn banyolu burası da. Dördüncü, biraz önce yanlış söyledim, kusura bakmayın. Ve son olarak da koridorumuzun sonunda 5. yatak odamız, küçük bir balkonumuz. Ana balkonumuza da yine bütün odalardan çıkış var. Evet, görmüş olduğunuz gibi evimizdeki balkon kullanımları ön cephede hemen hemen aynı. Burada her 3 odadan da bu balkona çıkabiliyorsunuz. Hepsi havuza, şehre ve denize nazır bir manzaraya sahip. İskanları alınmış, ısı ses yalıtımı, mantolaması, deprem yönetmeliği her şeyi eksiksizdir evimizin. Biraz nefes nefese kalıyoruz sıcaktan dolayı, kusura bakmayın. Evimiz 25 milyon liradan pazarlıklı. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.